Herkese merhabalar. eis yayınlarının üçüncü kitap Föy bir arkadaşlar logaritmanın birinci dersiyle başlıyoruz. Üstel fonksiyon a sıfırdan büyük ve a birden farklı olmak üzere arkadaşlar bir f fonksiyonu r'den r artıya tanımlı olacak. Fx eşittir a üzeri x şeklinde tanımlanan birebir ve örten f fonksiyonu arkadaşlar üstel fonksiyon denir. Üstel fonksiyonlar fizik, kimya, biyoloji, jeoloji ve birçok bilim dalında kullanıldığı gibi muhasebe, finans, bankacılık alanlarında kullanılmaktadır. Örnek olarak bileşik faiz hesaplamaları için bankacılıkta, bir bakteri kültüründeki bakterilerin çoğalmasını incelerken biyolojide, bir çözeltideki pH değerini ölçüp asidik veya bazik olduğuna karar verilirken kimyada üstel fonksiyonlar modelleme yapılarak ne yapılır arkadaşlar, kullanılır. Örnek bire geldik. Aşağıdaki fonksiyonların üstel fonksiyon olanlarına tik, olmayanlarına çarpı işareti koyunuz demiş arkadaşlar. Üstel fonksiyonlar neydi? R'den R artıya tanımlıydı. Fx eşittir a üzeri x şeklinde olması gerekiyordu. Buradaki tabanımız da ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Sıfırdan büyük olmak şartıyla birebir ve örten fonksiyonlara ne diyorduk? Üstel fonksiyon diyorduk. O halde A seçeneğinde bakın R'den R artıya tanımlı. Tabanımız üç. Bakın sıfırdan büyük. Dolayısıyla bu nedir? Bir üstel fonksiyondur. B'ye bakıyorum. R'den R artıya tabanıma baktım. bir bölü sekiz arkadaşlar sıfırdan büyük. Dolayısıyla bu da nedir? Üstel fonksiyondur. C'ye bakıyorum. R'den R artıya tanımlı. Fakat tabanıma dikkat ederseniz negatif arkadaşlar. Oysa taban ne demiştik? Sıfırdan büyük olacaktı. Dolayısıyla bu üstel fonksiyon değildir. D seçeneği bakın Z'den R'ye tanımlı. Oysa ne olması gerekiyordu? R'den R artıya. Dolayısıyla buraya hiç bakmama gerek yok arkadaşlar. Bu üstel fonksiyon değildir. E yine Z'den Z'ye olduğu için arkadaşlar üstel fonksiyon değildir. Ne olması gerekiyordu? R'den R artıya tanımlı olması gerekiyordu. F'de R'den R artıya tanımlı. Bakın tabanımız ne? Kök beş. Kök beş nedir? Sıfırdan büyük olduğu için üstel fonksiyondur arkadaşlar. G R'den R artıya tanımlı. Tabana bakıyorum bir arkadaşlar. Oysa ne olması gerekiyordu? Sıfırdan büyük demiştik taban için arkadaşlar. Üstel fonksiyon olması için tabanın birden ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Birden farklı olması gerekiyordu. Birebir örten olmaz yoksa dikkat ederseniz. Taban ne olması gerekir? Birden farklı olması gerekir. Dolayısıyla bu da üstel fonksiyon değildir. H R'den R artıya dikkat edin üç üzeri x var ama yanında x kareli ifade var arkadaşlar. X kareli ifade olduğu için bu da e, üstel fonksiyon değildir. Burada ise arkadaşlar R'den R artıya tanımlı fakat iki üzeri x artı beş üzeri x ifadesi var. Payda da x kare artı birli ifade olduğu için arkadaşlar bu da üstel fonksiyon değildir.
Örnek ikiye geldik. Fx fonksiyonu bize verilmiş. F üç otuz beşmiş arkadaşlar. Dolayısıyla fonksiyonda x değişkeni yerine üç yazıp otuz beşe eşitleyelim. X yerine üç yazdığım zaman arkadaşlar iki üzeri üç eksi a artı üç ifadesi neye eşit olacak bu? otuz beşe. Bu üçü karşıya atalım. iki üzeri üç eksi a eşittir otuz iki, yani iki üzeri beş olmuş olur. O halde üç eksi a neye eşit olacak? beşe. Buradan a değerini arkadaşlar eksi iki olarak bulmuş oluruz. Bu a değerini götürüp fonksiyonda yerine yazalım. Fx eşittir iki üzeri x artı iki artı üç olmuş olur. Bizden f eksi iki istemiş arkadaşlar. X yerine şimdi eksi iki yazarsam iki üzeri sıfır artı üçten bu ifadede dörde eşittir. O halde doğru cevap Adana. Örnek üçe geldik. Fx ve gx fonksiyonları birer üstel fonksiyonmuş arkadaşlar. Buna göre p'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Üstel fonksiyon olduğuna göre tabanımız arkadaşlar yani p artı iki ne olması lazım? Sıfırdan büyük ve p artı iki birden farklı olması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi gx fonksiyonunda tabanımız ne? üç eksi p. Bu ifade sıfırdan büyük olmalı. üç eksi p birden farklı olmalı arkadaşlar. Buradan p büyüktür eksi iki bulmuş oluruz. ikiyi karşıya atarsak p eşit değildir arkadaşlar. Ne gelir? Eksi bir gelmiş olur. Burada ise p'yi karşıya attım. P büyüktür ne geldi? üç gelmiş oldu. Pardon, p küçüktür üç gelmiş olur arkadaşlar. Burada ise p'yi karşıya atarsam p eşit değildir. Ne gelir arkadaşlar? iki gelmiş olur. O halde p eksi ikiden büyük olacak ve üçten küçük olacak arkadaşlar. Eksi ikiden büyük eksi bir bakın olamaz. Dolayısıyla sıfır olabilir bakın. bir olabilir. iki olamayacağını şuradan söylemiştik. üçten de küçük olacağına göre tam sayı olarak bir sıfır olur bir de bir olur. Kaç farklı tam sayı dediğine göre iki farklı tam sayı değeri alır. Doğru cevap Bursa. Örnek dörde geldik. Aşağıdaki üstel fonksiyonların grafiklerini çiziniz ve birebir örten olma durumlarını inceleyiniz demiş arkadaşlar. Bakın R'den R artıya fx iki üzeri x fonksiyonunun grafiğini çizelim. Öncelikle x'e sıfır verelim arkadaşlar. X'e sıfır verdiğim zaman iki üzeri sıfırdan y değerine geldi? bir gelmiş olur. Şimdi x'e bir değeri verelim arkadaşlar. X yerine bir verdiğim zaman y değerine gelir? iki üzeri birden iki gelmiş olur. Bir de negatif değer verelim. X'e eksi bir verdiğim zaman arkadaşlar y değerine gelir buradan bir bölü iki gelmiş olur. Şimdi bunun grafiğini çizelim arkadaşlar. Şimdi x'e sıfır verdiğim zaman y değeri bir. Buradan geçecek arkadaşlar bakın. Şuraya bir diyelim. X'e bir verdiğim zaman y değeri kaçmış? ikiymiş arkadaşlar. Şu şekilde bu noktadan da geçmiş olması lazım. X'e eksi bir verdiğim zaman yani şu nokta y değeri ne geliyor? bir bölü iki gelmiş oluyor. O da burası arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki noktalardan ne yapacak? Geçecek. Yani grafiğimiz ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde artan bir fonksiyonun grafiği olmuş olacak.
Birebir örten olma durumunu inceleyiniz demiş arkadaşlar. Bakın yatay olarak çizdiğim zaman e, grafiği tek noktada kestiği için birebir bir fonksiyon. R artıya tanımlı dikkat ederseniz. Dolayısıyla örten aynı zamanda, yani grafiğimiz R artı kısmında olduğu için arkadaşlar bakın şurada R artı kısmında grafiğimiz burayı ne yapıyor? Örtüyor. Yani birebir ve örten bir fonksiyondur arkadaşlar. Üstel fonksiyon zaten ne demiştik en başta? Birebir ve örten fonksiyon olmalıydı arkadaşlar. Peki B seçeneğinde bakın R'den R artıya bir bölü üç üzeri x, taban dikkat ederseniz sıfır ile bir arasında. Bu sefer arkadaşlar ne gelecek? Bakın bu şekilde artan değil azalan bir fonksiyon grafiği gelmesi gerekiyor. Şimdi x'e sıfır verdiğimiz zaman arkadaşlar y değerimiz ne gelir? Bakın bir bölü üçün sıfırıncı kuvvetinden bir gelmiş olur. X'e bir verdiğim zaman arkadaşlar y değeri ne gelir? Bakın bir bölü üç. X'e eksi bir değeri verirsem arkadaşlar y değeri ne gelecek bu sefer? Artı üç gelmiş olacak. Şimdi bunun grafiğini çizelim arkadaşlar. Bulduğumuz değerler x'e sıfır verdik, y değeri bir. Bakın şu noktadan geçmiş olacak. X'e bir verdim, y'si bir bölü üç. X'e bir verdim, y'si neydi? bir bölü üç. Dolayısıyla buradaki noktadan geçecek arkadaşlar. X'e eksi bir verdiğim zaman y'si üç bakın. X'e eksi bir verdim, y'si üç. Şuradaki noktadan geçmiş olacak. Dolayısıyla bu noktalardan geçen grafiğimiz ne olacak arkadaşlar? Bu şekilde ne yapacak? Devam etmiş olacak. bir bölü üç üzeri x ifadesinin negatif olma durumu yok. Yani grafik aşağı ne yapmayacak arkadaşlar? Taşmayacak. Bu şekilde sonsuza doğru ne yapacak arkadaşlar? Devam etmiş olacak. Tabanımız sıfır ile bir arasında olduğu için dikkat ederseniz grafiğimiz nedir? Azalan bir fonksiyon. Buradaysa neydi arkadaşlar? Bakın birden büyük olduğu için arkadaşlar artan bir grafik, e, artan bir fonksiyon grafiği ne yaptık? Çizmiş olduk. Peki bu birebir mi arkadaşlar? Bakın çizdiğim zaman tek noktada kesiyor. Dolayısıyla nedir? Birebirdir. R artıda tanımlı dikkat ederseniz grafiğimiz. Dolayısıyla örten, yani birebir ve örten bir fonksiyondur arkadaşlar çizdiğimiz grafik. Fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonunda arkadaşlar bakın tabanımız birden büyükse f fonksiyonu artan. Biraz önce grafikte ne yapmıştık, bunu görmüştük. Tabanımız sıfır ile bir arasındaysa arkadaşlar f fonksiyonunun azalan bir grafik olduğunu göstermiştik. Örnek beşe geldik. R'den R artıya tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş ve artan fonksiyonmuş. Artan fonksiyon olduğuna göre taban ne olmalı arkadaşlar? birden büyük olmalı. Yani a kare bölü dört eksi dört ifadesi birden büyüktür. Buradaki eksi dördü karşıya atalım. A kare bölü dört büyüktür. beş gelir. Her iki tarafı dört ile çarptığım zaman a kare büyüktür. Ne geldi buradan? yirmi gelmiş oldu. A'nın alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. O halde karesi yirmiden büyük olacağına göre buraya en az bakın dört versem on altı geliyor. beş verdiğim zaman arkadaşlar yirmi beş yirmiden nedir? Büyüktür. O halde doğal sayı olarak alabileceği en küçük değer beştir. Yani doğru cevap Bursa.
Örnek altıya geldik. Bir bakteri kolonisinde bulunan bakterilerin sayısı her bir saatin sonunda dört katına çıkmaktaymış. Buna göre sekiz bakteri bulunan bir kolonide ilk saat sonra oluşacak bakteri sayısının üstel fonksiyon ile modellenmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi başlangıçta sekiz tane var arkadaşlar. Birinci saatin sonunda ne olur? Bu dört katına çıkacağına göre dört çarpı sekiz olmuş olur. İkinci saatin sonunda arkadaşlar yine bu ne yapacak arkadaşlar? Dikkat ederseniz dört katına çıkacak. Yani dört çarpı dört çarpı sekiz olmuş olacak. Bunu da nasıl ifade ederim? dördün karesi çarpı sekiz arkadaşlar. Şimdi üçüncü saatin sonuna gelelim. Yine bu ifadeyi dört ile çarpacağım. Yani dört çarpı dördün karesi çarpı sekiz olur. Bu da ne oldu arkadaşlar? dördün küpü çarpı sekiz olmuş oldu. O halde x'inci saate gelirsek arkadaşlar ne olacak bakın. üçüncü saatte dördün küpü, ikinci saatte dördün karesi olduğuna göre x'inci saatte dört üzeri x gelmiş olur. Buradaki sekiz sabit bakın çarpı sekiz. Dolayısıyla fx fonksiyonumuz ne olur arkadaşlar? dört üzeri x çarpı sekiz olmuş olur. Doğru cevap C. Logaritma fonksiyonu a sıfırdan büyük ve a birden farklı olmak üzere f r'den r artıya fx eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyon neydi? Üstel fonksiyondu. İşte bu üstel fonksiyonun ters fonksiyonuna arkadaşlar logaritma fonksiyonu denir. Ve f eksi bir x eşittir logaritma a tabanında x şeklinde ne yapılır? Gösterilir. Yani kısaca y eşittir a üzeri x arkadaşlar, buradan x neye eşittir? Yani şuradaki üssümüz logaritma a tabanında y'ye eşittir. Örnek yediye geldik. Aşağıdaki üstel denklemlerde x değerlerini bulunuz demiş bize arkadaşlar. Bakın üç üzeri x dört ise buradan x neye eşittir? Logaritma. Buradaki tabanı yazıyorum üç. Eşiti de bunun içine yazıyordum. Yani x neye eşittir? Logaritma üç tabanında dörde eşittir. Aynı şekilde B seçeneğinde bakın üs eşittir logaritma. Buradaki tabanımız iki. Sonucu da ne yapıyorum? Bunun yanına yazıyorum. Yani x logaritma iki tabanında yediye eşittir. Burada ise arkadaşlar bakın üs eşittir diyorum. Yani x eksi bir eşittir. Logaritma buradaki tabanımız beş. Sonuç ne? iki. Buradaki eksi biri karşıya atarsak arkadaşlar bakın bir artı logaritma beş tabanında iki olarak x ifadesinin eşitini bulmuş oluruz. Yine burada aynı şekilde üssümüz eşittir. üç x eksi bir eşittir. Logaritma buradaki taban iki buraya yazıyorum. Sonucu da yanına yazıyorum arkadaşlar. Şimdi amacımız ne? Buradaki x'i yalnız bırakmak. Eksi biri karşıya atıp üçe ne yapacağım? Böleceğim arkadaşlar. O halde buradaki x değerimiz ne olur? bir artı logaritma iki tabanında beş bölü üçe eşittir. Yine burada bakın üssümüz yani x artı bir eşittir. Logaritma buradaki tabanımız bir bölü üç buraya yazdım. Sonucu da bunun yanına ne yapıyorum? Yazıyorum. Bu biri karşıya atarsam buradan x değerini bulmuş olurum. Eksi bir artı logaritma bir bölü üç tabanında altıya nedir? Eşittir.
Örnek sekize geldik. Aşağıdaki logaritma eşitliklerindeki x değerlerini bulunuz demiş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın logaritma iki tabanında sekiz x olduğuna göre iki üzeri x neye eşittir? sekize eşittir. Buradan x değerini üç olarak bulmuş oluruz. Yine aynı şekilde üç üzeri x ne olacak? Buradaki bire eşit olacak. üç üzeri x eşittir bir ise buradan x değeri ne gelir arkadaşlar? sıfır gelmiş olur. Burada da on altı üzeri bir bölü dört bunun içindeki ifadeye eşit olacak. Yani x'e. on altıyı iki üzeri dört olarak yazalım. iki üzeri dördün bir bölü dördüncü kuvveti x'e eşit olacak. Bunlar birbirini götürürse arkadaşlar x değerini buradan iki olarak bulmuş oluruz. Yine x'in karesi neye eşit olacak arkadaşlar? Buradan dokuza eşit olmuş olacak. Dolayısıyla x buradan artı üçtür ya da eksi üçtür. Logaritma nerede tanımlıydı? Sıfırdan büyük olan yerde tanımlı olduğuna göre eksi üçe eşit olmaz. Yani x değeri nedir? Buradan üçe eşittir. Örnek dokuza geldik. Aşağıdaki üstel fonksiyonların ters fonksiyonlarını bulunuz demiş arkadaşlar. Tersi bulurken ne yapıyorduk? Fx'e y diyorduk. Y eşittir iki üzeri x. X'i yalnız bırakıyorduk arkadaşlar. X buradan ne eşittir? Logaritma iki tabanında y'ye eşittir. X'i yalnız bıraktığımız zaman fonksiyonun tersini buluyorduk. En son y yerine x yazıyorduk. Logaritma iki tabanında x olarak f fonksiyonunun tersini bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi b'ye bakalım. Hemen fx'e y diyelim. Y eşittir buradan üç üzeri x artı bir olmuş olur. O halde üssümüz eşittir diyorduk. Yani x artı bir eşittir. Logaritma üç tabanında ne olur? Y olmuş olur. Buradaki biri hemen karşıya atalım. X eşittir buradan eksi bir artı logaritma üç tabanında y olur. X'i yalnız bıraktığıma göre fonksiyonun tersi arkadaşlar. Eksi bir artı logaritma üç tabanda y yerine ne yazıyorduk? X yazıyorduk arkadaşlar. Bu şekilde fonksiyonun tersini bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. Buradaki fx'e hemen y dedim. Eşittir bir bölü beş üzeri x eksi iki. Dolayısıyla buradan üs eşittir. Yani x eksi iki neye eşittir arkadaşlar? Logaritma bir bölü beş tabanında y'ye eşittir. Amacımız x'i yalnız bırakmaktı. O halde x eşittir buradan iki artı logaritma bir bölü beş tabanında y olmuş olur arkadaşlar. X e, yalnız bıraktığıma göre bu fonksiyonun neydi? Tersiydi. Eşittir iki artı logaritma bir bölü beş tabanında y yerine ne yazacağım? X yazdım. Böylece fonksiyonun tersini bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi geldik D seçeneğine. Hemen buna y diyelim arkadaşlar. Y eşittir buradan bir artı üç üzeri x eksi bir. Amacımız x'i yalnız bırakmak. Şu biri hemen sol tarafa alalım. Y eksi bir eşittir. Buradan üç üzeri x eksi bir olmuş olur. Üssümüz eşittir. Yani x eksi bir ne eşittir? Logaritma taban üç. Sonucu da bunun içine yazıyorduk. Y eksi bir arkadaşlar. Amacımız x'i yalnız bırakmak. X eşittir. Eksi biri karşıya attım. bir artı logaritma üç tabanında y eksi bir olmuş oldu. X'i yalnız bıraktığıma göre fonksiyonun tersi bir artı logaritma üç tabanında y yerine x yazıyorum. X eksi bir olarak bulunmuş olur.
Örnek ona geldik. Aşağıdaki logaritma fonksiyonların ters fonksiyonlarını bulunuz demiş arkadaşlar. Öncelikle fx'e y diyorduk. Y eşittir logaritma iki tabanında ne olur buradan? X eksi üç gelmiş olur arkadaşlar. Amacımız x'i yalnız bırakmak. O halde iki üzeri y arkadaşlar neye eşittir? Bakın bu logaritmanın içindeki ifade olan x eksi üçe eşit olması lazım. Buradan x'i yalnız bırakırsak arkadaşlar iki üzeri y artı üçe eşit olmuş olur. İşte bu bulduğumuz x arkadaşlar neydi? Fonksiyonun tersiydi. En son y yerine ne yazıyorduk? X yazıyorduk. iki üssü x artı üçe nedir? Eşittir. B seçeneğinde hemen fx'e y diyelim. Eşittir bir artı logaritma üç tabanda x olur. biri sol tarafa alalım. Y eksi bir eşittir. Buradan logaritma üç tabanda x olmuş olur. O halde üç üzeri y eksi bir neye eşittir arkadaşlar? Logaritmanın içindeki ifade yani x'e eşit olması lazım. X'i yalnız bıraktık. Dolayısıyla fonksiyonun tersi arkadaşlar neye eşittir? üç üzeri x eksi bire eşittir. Logaritma fonksiyonunun tanım kümesi arkadaşlar. Fx eşittir logaritma a tabanda x fonksiyonunun tanımlı olması için ilk şartımız neydi? Tabanın sıfırdan büyük olması ve birden farklı olması. İkincisi de bu içindeki ifadenin arkadaşlar yani x'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani birinci olarak a sıfırdan büyük olmalı, ikinci a birden farklı olmalı, üçüncü arkadaşlar x sıfırdan büyük olmalıdır. Örnek on bire geldik. Aşağıda verilen logaritma fonksiyonlarının en geniş tanım kümesini bulunuz demiş arkadaşlar. A seçeneğinde bakın. Logaritmanın tabanına bakıyoruz. Tabanımız üç, sıfırdan büyük ve birden farklı. Dolayısıyla iç kısma bakmam yeterli. Yani x eksi birin ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan büyük. Dolayısıyla x büyüktür bir kısmında nedir arkadaşlar? Tanımlıdır. Onu da bu şekilde bir sonsuz açık aralığı şeklinde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. B'de fx fonksiyonu bakın bize verilmiş. Dikkat edin, bu logaritmanın iç kısmı yani dokuz eksi x karenin ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan büyük. Tabana bakıyorum beş. Sıfırdan büyük ve birden farklı olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. O halde buradaki eşitsizliği çözmemiz yeterli. Buradan köklerimiz ne geliyor arkadaşlar? Bir artı üç bir de eksi üç gelmiş olur. İşaret tablosunu yapalım. Eksi üç dedik, artı üç dedik arkadaşlar. E, x karenin önündeki katsayı eksi olduğu için eksiyle başladım. Artı eksi. Ne istiyor benden? Sıfırdan büyük olan yerler. O halde bu kısım olmuş olur arkadaşlar. Bakın eşitlik olmadığı için bunları da ne yapmayacağız? Dahil etmeyeceğiz. Dolayısıyla eksi üç ile artı üç açık aralığı bizim en geniş tanım kümemizdir arkadaşlar. Şimdi C seçeneğine bakalım. Öncelikle dört eksi x'in ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bu birinci maddemizde hatırlayın. İkincisi ne demiştik? Tabanı sıfırdan büyük olması lazım. Üçüncü olarak da taban için ne demiştik arkadaşlar? Birden farklı olması gerekiyordu.
Dolayısıyla öncelikle buradaki eşitsizliği çözelim. Eksi x'i karşıya attım. X küçüktür. Ne geldi arkadaşlar buradan? dört geldi. Burada x sıfırdan büyük demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar sıfır ile dört açık aralığı ama bir olamaz. Dolayısıyla buradan biri çıkartırsak arkadaşlar bu şekilde en geniş tanım kümesini bulmuş oluruz. Örnek on ikiye geldik. Fx fonksiyonunu bize vermiş. En geniş tanım kümesinde kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Öncelikli olarak arkadaşlar birincisi ne demiştik? X eksi üç bölü dokuz eksi x ifadesi ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. İkinci olarak arkadaşlar tabanımız yani x eksi dört sıfırdan büyük olacak. Üçüncü olarak da tabanımız yani x eksi dört bire eşit olmayacağını söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla buradan x eşit değildir ne geldi? beş gelmiş olur. Buradan x büyüktür dört geldi arkadaşlar. Şimdi buradaki eşitsizliği çözelim. Köklerimiz üç ve nedir? dokuz. İşaret tablosunu yapalım. üç ve dokuz dedik arkadaşlar. Burası artı, burası eksi olduğuna göre eksiyle başladım. Artı, eksi. Sıfırdan büyük olan yerleri bizden istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla sağlayan yerlerimiz buralar. E buradaki tam sayı değerlerimiz arkadaşlar üç ile dokuz arasında bakın ne var? dört var ama dörtten büyük değerler için bakacaktık. Dolayısıyla beş tam sayısı olur ama beş olmayacağını burada söylemiştik. Dolayısıyla bunu da almadık. altı olur arkadaşlar, yedi olur, sekiz olur ama dokuz olamaz. Çünkü paydanın kökü arkadaşlar, dikkat edin. Dolayısıyla alabileceği tam sayı değerleri altı, yedi ve sekizdir. Kaç tane olduğunu sorduğuna göre doğru cevap Bursa. Örnek on üçe geldik. Fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesindeki farklı doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Öncelikle birinci maddemiz neydi arkadaşlar? X eksi iki yani tabanımız ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. İkinci olarak tabanımız neydi? Birden farklı olacaktı. Üçüncü olarak arkadaşlar logaritmanın içindeki ifade eksi x kare artı beş x artı altıda ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması gerekiyordu. X büyüktür ne gelir zaten buradan arkadaşlar? iki gelmiş olur. Buradaysa x eşit değildir arkadaşlar. Bunu karşı tarafa atarsam üç gelmiş olur. Şimdi buradaki eşitsizliğimizi çözelim arkadaşlar. Öncelikle bir eksiyle çarparsak bakın x kare eksi beş x eksi altı küçüktür sıfır olmuş olur. Çarpanlarını ayıralım. altıya bir diyelim. Eksi beş olması için bunun eksi olması lazım. Dolayısıyla x eşittir altı. Buradan da ne geldi? Eksi bir gelmiş oldu. İşaret tablosunu yapalım. Eksi bire altı dedik arkadaşlar. O halde x karenin önündeki katsayı artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olan yerler istiyor. Bu kısımlar olmuş olur arkadaşlar. O halde buradaki doğal sayı değerlerini yazacağız arkadaşlar. Ama tabii x ne olacaktı? ikiden büyük olacak ve üç olmayacağına göre bu aralıkta ne var arkadaşlar? dört var bakın. Bir de beş doğal sayısı vardır. Bunların toplamını bizden istemiş. Bu ikisini toplarsak dokuz olur. Doğru cevap Bursa.
Örnek on dört. Fx fonksiyonu her x gerçek sayısı için tanımlı olduğuna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Ne demiştik arkadaşlar? Taban ne olması lazımdı? Sıfırdan büyük ve birden farklı. Bakıyoruz. Sıfırdan büyük ve birden farklı herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ve iç kısmının ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Yani x kare artı dört x artı m eksi bir ifadesinin de sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Her x gerçek sayısı için bu eşitsizlik sağlandığına göre arkadaşlar dikkat edin, bu ifade neydi? Bir paraboldü. Daima pozitiflik şartını hatırlayın. Ne olması gerekiyordu? Diskriminant sıfırdan küçük ve kolların yukarı doğru olması gerekiyordu. Yani a'nın sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Bu durumda daima ne çıkıyordu? Pozitif çıkmış oluyordu arkadaşlar. O halde bakın x karenin katsayısı olan a'mız bir. Dolayısıyla sıfırdan büyük herhangi bir sıkıntı yok. Sadece diskriminanta bakmamız yeterli. Diskriminant sıfırdan küçük olacak. O halde b kare on altı eksi dört tane a çarpı c ifadesi m eksi bir. Bu ifade sıfırdan küçük olmalı arkadaşlar. on altı bu ifadeyi açıyorum. Buradan eksi dört m artı dört küçüktür sıfır gelmiş olur. Eksi dört m'i karşıya atalım. Dolayısıyla buradan arkadaşlar dört m büyüktür. Burayı da topladığım zaman ne geldi? yirmi. dörde bölersek arkadaşlar m büyüktür ne geldi? beş. Alabileceği en küçük tam sayı değerini istediğine göre beşten büyük en küçük tam sayı değeri altıdır. Doğru cevap Bursa. Örnek on beş. Yukarıda grafiği çizilen üstel fonksiyonlara göre A B C'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş arkadaşlar. O halde burada fonksiyonlarımız bize verildiğine göre bir noktasının görüntüsünü bulalım arkadaşlar her bir fonksiyon için. Bakın şu mavi fonksiyonda x değişkeni yerine bir yazarsam görüntü ne gelir arkadaşlar? C gelmiş olur. Dolayısıyla birin görüntüsü yani şurası nedir? C'ye eşittir. Şimdi yeşil fonksiyonda arkadaşlar x yerine bir yazdığım zaman bakın burada görüntüsü ne gelir? B gelmiş olur. Demek ki B'nin değeri burada arkadaşlar. Şimdi kırmızıya dikkat edin. X yerine bir yazdığım zaman görüntüsü ne gelecek arkadaşlar? A gelecek. Dolayısıyla bakın burada y ekseni üzerinde en üstte A olduğuna göre A büyüktür B'den, o da büyüktür C şeklinde sıralamamızı yapmış oluruz arkadaşlar. O halde doğru cevap Diyarbakır.